Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Nedir bu? Kaç yaşındakiler emeklilikte takılıyor bu işe? O kadar çok soru var ve o kadar bu konuda müzdarip olan kişi var ki Onu artık konuşmak şart oldu.
Evet, doğru.
Cumhurbaşkanı'nın da yaptığı bir takım açıklamalar vardı bununla ilgili olarak yakın zamanda bunu tekrar gündemlerine aldıkları, bu işi çözeceklerine dair.
Evet.
Nedir?
Şimdi şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta 15 gün önce Sosyal Politikalar Kurulu'nda bir emeklilikte yaşa takılanlarınla bir görüşme yapılması üzerine bir yetki verdi. Öyle diyeyim yani, yetkiyi verdi. Yapıldı da bu emeklilikte yaşa takılanlara. Bunlar bir dernek var EYT diye. Onlarla da bir ön görüşme yapıldı. Nasıl bir formül bulunabilir bu işte diye. Şimdi şunun altını çizelim. Ortada henüz çok tam net bir şey yok. Sadece görüşmeler var. Meclis açıldığında gündeme gelir mi bilmiyoruz. Formül zaten henüz daha belli değil. Ama karşı tarafın, biz yani Cumhurbaşkanı ve Sosyal Politikalar Kurulu'nun herhangi bir henüz daha önerisi yok. Dinleme aşamasında. Ve dolayısıyla da karşı tarafın bir takım talepleri var. Bir, biz buraya nasıl geldik? Kısaca bir iki cümle onu söyleyelim.
Tabii.
Şimdi 1999, Eylül 99'dan önce bizim sosyal güvenlik sisteminde durum biraz farklıydı. İşte kadınlarda ve erkeklerde belli bir prim ödeme gün sayısı ve belli bir sigortalılık süresi. 20-25 yıl ve 5000 prim ödeme gün sayısı vardı. Eylül 99'da bir yasayı değiştirdik ve biz prim ödeme gün sayısının yanına bir yaş şartı getirdik. Şimdi o şartlarda baktığınızda, <clears throat> hatta ben de hani bir şey de çıkardım. İşte 18 yaşında çalışmaya başlayan bir kadın yaklaşık bir 40-43 yaşında emekli olabiliyordu o döneme göre. Sonra tabii yaş şartı getirince daha sonra bir de 2008'de bir düzenleme yaptık ve kademeli yaşları arttırdık ve biz bugün 58-60'a kadar çıkardık bu işi. Şimdi o zaman da ne oldu? 99'dan önce işe girenler, belli bir süre çalışanlar bir anda emekli olacakken yaş şartıyla karşılaştılar.
Ama kazanılmış bir hak da var bir taraftan.
Var mı? Davalara gidildi, işte Anayasa Mahkemesi'ne gidildi, şu oldu, bu oldu. Yani özetinde hukuk dedi ki yani değiştirilebilir ve dolayısıyla hani burada bir beis yoktur dedi ve şu anda işte biz emeklilikte yaşa takılanlar diye bir konu, bir kişiler oluştu. Başlarda bu çok büyük sorun değildi çünkü kişi sayısı azdı. Fakat zaman geçtikçe işte 99, 2009, 2019'a doğru geldikçe bu sayı çoğalmaya başladı. Çoğalınca da işte dernekleştiler ve bugün Yaklaşık bir 3-4 yıldır bir baskı yapıyorlar. Bu daha önce ki hemen hemen tüm seçimlerde çok gündeme geldi. Çok vaat oldu.
Seçim kozu olarak da kullanıldı.
Ondan sonra tabii yani bütün partiler hemen hemen vaatte bulundu. Hep meclis gündemine kanun tasarıları verildi ve dendi ki yani değişsin. Ama hiç olmadı. 99 yılından bugüne kadar demek ki nedir? 20 yıl. 20 yılda ilk defa bugün bu kişiler için bir umut ışığı var. Şimdi biraz çok paylaşılmayan birkaç veriyi paylaşayım ben sizle. Ki yani kimlerden bahsediyoruz? Yani kaç kişidir bu kişiler? <clears throat> Nedir?
Neden bu kadar gündem oluyor?
Evet, yani bir aslında o verileri bir söylersek burada da Mine Hanım çok net bir şey yok ama söylenen şu, kamu tarafının yani hükümetin yapmış olduğu rapora göre şöyle tespitler var bu konuda. Yaklaşık 6.3 milyon kişiden bahsediyoruz biz.
Hı hı.
6.3 milyon kişi bugün emeklilikte yaşa takılanlar olarak kendilerini addediyorlar. Ancak bugün herhangi bir düzenleme yapılsa bunların sadece 1.3 milyonu yararlanabilecek. Bu kamunun yani hükümetin yapmış olduğu araştırma sonucu çıkan sonuç. Ancak emeklilikte yaşa takılanların savunduğu ise biz 700 bin kişiyiz sadece diyor. Şimdi 700 bin kişiyle 1.3 milyon 6.3 milyon arasında çok büyük bir fark var. Büyük fark var. Yani 700 bin kişiyiz. Yine kamunun yaptığı bir tespit, araştırma sonucunda 10 yıl içinde eğer emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili biz bir düzenleme yapar isek, düzenleme yapılırsa ve bu kişilere emeklilik hakkı verilirse 10 yılda 750-800 milyar TL SGK'ya bir yük getirileceği tespit edilmiş. Bu hükümetin yapmış olduğu tespit. Ancak yine bu emeklilikte yaşa takılanlar kendileri yaptıkları analizde yıllık 14 milyarlık bir SGK'ya yük getireceğini söylüyor. 10 yılda 140 milyar. Yani rakamlar da birbiriyle çok örtüşmüyor. Dolayısıyla bugün bu kişiler için bir umut ışığı doğdu. Olabilir mi? Şimdi ne istiyorlar? Bir şunu istiyorlar. 1999 öncesi, yani bu sorunu Eylül 1990'dan önce bu hak kendilerine, emeklilik hakkı kendilerine tanınmış olan kişiler emekli olmak istiyor. Birinci istekleri bu.
Hı hı.
İkinci istekleri ise işte şu son birkaç gündür çok konuşulan bir Finlandiya modeli. Aslında aynı model Polonya'da.
Nedir o Finlandiya modeli?
Ya Finlandiya modeli şu, ben bunu çok çok şey yapmıyorum. Yani bize uymayan bir model. Biz genelde böyle modelleri inceleriz ama bize getirip oturttuğunuzda şablonu uymuyor. Finlandiya modeli şu, orada da emeklilikte yaşa takılanlar olmuş ve onlara bir model formülü bulunmuş. Formül şu, maaşlarından her yıl için belli bir oranda, Finlandiya için işte %4 oranında az Düşecek, emekli olacaklar fakat düşük maaş alacaklar. Şimdi model bu. Benzeri bir Polonya'da da var.
Ama bizde zaten emekli çok düşük maaş alıyor.
Bravo. Şimdi zaten hikaye bizde uymayan şey o. Biz eğer Finlandiya modeli ya da Polonya modeli, hangi modeli, yani oradaki modelleri uygularsak bugün evet şu hakkı tanıyabilirler. Tamam, biz o modeli uygulayalım, getirelim. Sizlere de emeklilikte yaşa takılanlara emeklilik hakkı verelim. Ama çok düşük maaş alacaklar. Bu sefer önümüze emekli olanlarla EYT'den emekli olanlar arasında bir maaş uçurumu oluşacak.
Hı hı.
Ya zaten biz bu
Bunu EYT'liler de istemez herhalde diye tahmin ediyorum.
yani tabii ki elbette yani düşük maaş. Bakın bugün şöyle bir şey var. Temel sıkıntımız da şu. Neden bunu konuşuyoruz? 2000 yılından önce yaklaşık maaş, emeklilikte yaş bağlama maaş oranı %70-80'lerdeydi. Bugün %50'lerde. Yani aktif çalışırken aldığınız maaşın %50'sini emeklilikte olduğunuzda alıyorsunuz ve önümüzdeki yıllarda bu oran daha da düşecek. Neden? Çünkü 10 yıl yani 90'larda 4, bugün 2 çalışan bir emekliyi finanse ediyor. Bunun normal aktüeryal dengesi 4 çalışanın bir emekliyi finanse etmesi gerekirken dolayısıyla bir açık oluşuyor. Şimdi biz neden zaten son yaklaşık 2 senedir hep tamamlayıcı emeklilik modellerini konuşuyoruz? Bunun için konuşuyoruz. Bu kadar. <laughs> Başka?
Şimdi izleyicilerimizden <clears throat> gelen sorular da var. Bu EYT konusunda çok daha farklı çözüm istiyorlar tabii. Kendi haklarıyla birlikte emekli olmak istiyorlar. Buna benzer çalışmaların yapılması taleplerini en azından bizim ekrandan iletmemizi istiyorlar. Şimdi işin bir boyutu kazanılmış hak boyutu.
Evet.
Sonuç itibariyle kazanılmış bir hakkı kimse kimsenin elinden alamaz görüşü, tamam. Ama bir taraftan da 40 yaşında emekli olma fikri ya da 40 yaşından itibaren emeklilik hayatına geçme çok daha böyle